Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'tayız ve Roblox'ta Adopt Me'deyiz. Bugün sizlerle beraber sizlere yeni aldığım evi göstereceğim. Ve evi birazcık düzenleyeceğim. O yüzden şimdilik kapımı kilitliyorum. Gördüğünüz gibi bu ev e, yeni aldım. Bu ev daha önce yoktu. Bayağı bir para biriktirdim bu evi almak için. Ama şöyle bir avantajı var evin. Böyle gördüğünüz gibi bu eşyalar e, evin içine evin içinde oluyor. Yani bu mesela tuvaletteki eşyalar, bunlar gördüğünüz gibi mutfaktakiler falan, onlar vardı. Eşyalara hiç para harcamanız gerekmiyor. O yüzden çok güzel. Burada da böyle küçücük bir oda yapmışlar. Yatak vardı kendiliğinden. Burası da mutfağımızdı. Bu buzdolabı yoktu. Onu ben yeni aldım. Havlu yoktu. Onu yeni aldım. Onun haricinde bu bütün eşyalar vardı. Buradan böyle bir tane donut alabiliyorsunuz. Onu böyle çikolatayla kaplayabiliyorsunuz, karnınız acıkırsa. Şimdi mutfaktan da çıkalım. Bu videoda size hem evimi tanıtacağım hem de bütün petlerimi göstereceğim sizlere. Şimdi üst kata çıkıyorum. Üst kata üç tane böyle beşik koydum. Çünkü sizler geldiğiniz zaman kalabalık oluyoruz ve üç tane beşik e, anca yetiyor bize. Bu şekilde karakterimi de değiştirdim. Unicorn tacım var ve maskemi zaten biliyorsunuz hep takıyorum Adopt Me oynarken. Bu yatağa da bayağı bir e, para verdim. Şu an hatırlamıyorum ne kadar olduğunu ama bayağı bir para vermiştim. Buraya böyle bir kitaplık koydum. Daha bitmedi tabii ki. Daha bir şeyler alacağım. Bayağı boşluk var evde zaten. Ama şimdiki halini size göstermek istedim. Duvarları falan bu şekilde. Şimdi en çok merak ettiğiniz petlerimi gösteriyorum size. Bu şekilde bir tane böyle bir petim var. Bir tane e, böyle yılbaşı ağacı var. Bayağı bu da şey e, güzel bir pet. Bu da e, yeni geldi hediye. Çok güzel. Bu da çok hoşuma gitti. Uçuyor size beraber. Uçarak sizi takip ediyor. Unicornlu petim var. Unicorn'u da çok beğendim. Hatta şu sıralar unicorn'a <laughs> bayağı taktım zaten bu oyunda. Unicornlu petim de bu şekilde. Arılı da böyle bir petim var. Bunu da görmemiştiniz. Bu da yeni bana hediye geldi. Bu da sizle beraber uçuyor böyle. Şimdi burada bir frog peti var. Kurbağalı, çok güzel. Bu da böyle zıplaya zıplaya sizi takip ediyor nereye giderseniz kurbağa. Çünkü çok merak ediyorsunuz hangi petlerin var, hangi petlerin var, evin nasıl diye. O yüzden en son halini sizlere göstermek istedim. Bu da böyle bir köpek arkadaşlar. Bu da sizlerin hediyesi. Bir tane de böyle bir köpek var. Siyahlı, e, kahverengili. Küçük bir tane beyaz tavşan var yine böyle. Bu da bunların hepsi e, sizlerden hediye geldi yani. Hiçbirini ben almadım. Çok güzel bir ördek var burada.
Nereye giderseniz bu da sizi takip ediyor. Bu, e, oyuncak ayıyı büyük ihtimalle görmüş olabilirsiniz başka videolarımdan. Bu şekilde böyle bütün petleriniz gibi bunu da oturtturabiliyorsunuz. Bir tane de fare var. Bunu da zaten, e, görenleriniz olmuştur önceden. Başka size göstermediklerim acaba var mı? Bu da böyle bu şekilde. E, şurada bir tane pembe kedi var. Evet, bu pembe kedi yeni geldi. Bunu da çok beğendim. Hem pembe olduğu için hem de kedi olduğu için bu da çok tatlı. Başka kaldı mı size göstermediğim, yani farklı olarak? Evet, bir kişi joinlenebildi şu an. O da arkadaşlarımda ekli olduğu için sanırım gelebildi. Çünkü dediğim gibi, e, evde eşyaları düzenleyeceğim için, çünkü çok kalabalık olsaydık eşyaları gösteremeyecektim. Bu zaten birçok kişiye çıkmıştı. E, bu gizli geçide gidip anahtarla açtığımız zaman bu civciv zaten birçok kişide vardı. Bunu da biliyorsunuzdur. Son olarak da bu kaldı. Bu da çok güzel bir kuş. Bu da bu şekilde. Sanırım bütün petlerimi size gösterdim. Evimi de size gösterdim. Biraz sonra evde işim bitecek ve ben de, e, kapıyı açacağım. Çünkü büyük ihtimalle kapının önünde bir sürü bir sürü kişiler beni bekliyorsunuzdur. Evet, şimdilik nasılsın demiş Tuana. Teşekkür ederim Tuana. Şimdi size petlerimize nasıl, e, aksesuarlar takabiliriz, kıyafetler, e, takabiliriz onu göstereceğim. Şimdi petinize tıklıyorsunuz. Ya da ilk başta eşyalara tıklasanız da olur. Mesela bu eşyanın bir tanesini elinize alabilirsiniz. Abla kapıyı açar mısın demiş. <laughs> Biraz sonra açacağım. Evde işim bitiyor. E şimdi şu sağ alttan galiba elimize aldık tacı. Sonra petimize tıkladığımız zaman ona takabiliyoruz. Aslında yapabiliyordum ama şu anda yapamadım. Şu anda kafam karıştı. Bir saniye, şimdi ben bulacağım çünkü siz de, e, nasıl giydiriliyor diye çok sordunuz bana. Dilek abla parti ver gelelim demiş. Nisa da joinlendi, geldi. Arkadaşım olduğu için eve girebildi.
Şimdi buradan ben bir tane petimi seçtim. Bu petimin hiçbir, e, eşyası yok gördüğünüz gibi. Sizlere de bir kalp gönderdim hepiniz için. Yanına gelmek istiyorum demiş Nehir. Evet, şimdi buna tıklıyoruz buradan. Dress up'a tıklıyoruz. Sağda gördüğünüz gibi arkadaşlar simgeler var. Bunlara tıkladığınız zaman aksesuarları görebileceksiniz. Mesela kurdaleliye tıkladığınız zaman veya tasmaya tıkladığınız zaman bu şekilde buraya tıklayıp petinizi giydirebiliyorsunuz. Birçok kişi sormuştu çünkü gösterir misin diye. Buradan da onu göstermiş olalım. <laughs> Böyle çok komik oldu. Kurbağaya taş takınca baya komik oldu. Şimdi evimi de size gösterdim. Petlerimi de gösterdim. <coughs> Pardon arkadaşlar. O zaman şimdi yavaş yavaş dışarı çıkabilirim. Yanınıza gelebilirim. <laughs> Tuana demiş ki kurbağa prens gibi oldu. Dilek ablanın evine baskına geldik <laughs> demiş. Tahmin edebiliyorum dışarıdaki kalabalığı, şu an kapıyı kilitlediğim için gelemiyorsunuz. Evim bitmek üzere. Şimdi açacağım kapıyı. Şimdi Tuana'nın uykusu gelmiş. Onu yatıralım. Yanına da benim unicorn'umu yatıralım. Şimdi unicorn'a bir isim verelim bakalım. Ama Roblox sansürleyecek mi bilmiyorum. Mesela Dilek'in unicorn'u yazalım. Bakalım. Evet, sansürledi maalesef ki. Ayrı ayrı yazsak bakalım. Dilek'in diye. Orayı ayrı ayrı yazarsak belki sansürlemez. Şöyle yazsak unicorn'cum diye <laughs> yine sansürledi. Roblox bizi hep sansürlüyor arkadaşlar. Şimdi son olarak bu şekilde ayrı yazmayı deniyorum ve oldu. Evet. Sonunda yapabildik. Unicorn'uma isim de verebildim. Evim de bu şekilde arkadaşlar. E, beğendiyseniz mutlaka yorumlara yazın. Ve e, bu oyunla ilgili, Adopt Me ile ilgili aklınıza gelen farklı konseptler olabilir. İşte şu eşyayı alabilirsin, bu eşyayı almayı unutmuşsun dediğiniz eşyalar varsa da mutlaka yorumlara yazın. Yorumlarınıza göre tekrardan e, bir değerlendirme yapacağım. Şimdi Nisa ile Tuana'yı kucağıma aldım.
Biraz sonra, e, kapıyı açacağım ve kalabalığı tahmin bile edemiyorum. Bir kere daha böyle yapmıştım çünkü. <laughs> Neredeyse otuz beş kişi falan gelmiş kapının önüne. Limonata standları falan <laughs> açmışlardı. Nasılsın demiş. Tuana çok teşekkür ederim. Sizlere de bir kalp gönderdim. Ben yeni geldim demiş. Abla kapıyı açar mısın <laughs> demiş. Açıyorum, çok az kaldı. Biraz daha sabredin. Şu unicorn'a da bir yemek verelim. Karnı acıkmış. Şu ana kadar, e, aldığım evlerden en çok benim bu ev hoşuma gitti. Bayağı büyük çünkü yani hani küçük küçük bir sürü odası yok. Büyük büyük iki tane odası var. Evet, sana da bir tane sandviç verelim. Karnın acıkmıştır. Unicorn susamış. Unicorn'a su içirmemiz gerekiyor. O da suyunu içsin. Yine su aldım, belki lazım olur diye çantamda su kalsın. Roblox'tan da şu anda yirmi dolar kazandık. Güzel para biriktiriyoruz zaten ev eşyaları için. Şunu da elime alayım. <laughs> Unicorn'la oyuncak. Bugün unicorn patlaması yaşıyorum gerçekten. Evet, şimdi kapıyı açıyorum ve hepiniz gelebileceksiniz, beni görebileceksiniz. Allah'ım ne kadar kalabalık burası. Hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Kapıyı açar mısın demiş. Açtım zaten kapıyı şu anda. Fotoğraf çekebilir miyiz demiş. Çekilebilirsin tabii ki. Şu an ben kapıyı açtım ya, hepiniz içeri girdiniz arkadaşlar. Dışarıdayım, dışarıdayım. Şu an herkes içeri girdi. Ay inanamıyorum. <laughs> Abla selam, ben yeni geldim demiş. Hoş geldin. Şimdi sizlere de bir video olduğunu söyledim ve videoya selam verin dedim. Ama şu an herkes içeride gerçekten. Dışarıdayım arkadaşlar. Size yazdım dışarıdayım diye. O zaman ben içeri giriyorum sizin yanınıza. Siz çünkü beni evde arıyorsunuz. Abla senin için aktifim demiş. Seni bekliyorduk demiş. Çok sevindim Joanne'ni bilmenize.
Bu arada biraz sonra videomun sonuna geleceğim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğinize eminim aslında. Beğendiyseniz bir sürü like atın. Ve Adopt Me'den daha fazla gelsin. Daha çok istiyorsanız like atmanız gerektiğini biliyorsunuz. Sonunda şu anda kavuştuk. Herkes şu an benim yanıma gelebildi, beni görebildi. Bulabildiğinize çok sevindim. Abone olun demiş. Teşekkür ederim. E, şimdi kapıyı açtığıma göre bir sürü şimdi susayanlar, duşa, duşu gelenler, karnı acıkanlar. Hemen onları şimdi halletmemiz lazım. Çünkü ben de para kazanayım, siz de para kazanın. Güzel olur. Unicorn'u da alalım. Evet, şimdi bir de Tuana'nın var. Tuana'yı da istek attım, kabul eder misin <laughs> demiş. Abla neredesin, bulamıyorum seni demiş. Önünde duruyorum şu anda. O an fark etmedim belki ama videoyu izlediğin zaman fark edeceksin. Önünde duruyorum tam. Aileye alır mısın demiş. Bu arada ailede o kadar çok kişi var ki belki de elli kişi falan vardır. E, ailenin sınırı var mı? Aile doluyor mu? E, bunu da yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Abla video mu lütfen cevap ver demiş. Evet, video. Biraz önce yazmıştım sizlere. Dilek isimli arkadaşımız bana bir tane pet hediye etmiş. Ben de ona bir şeyler gönderiyorum şimdi. Geri sayımımızı da bekledik ve trade'imiz tamamlandı. <clears throat> Evet, şimdi dışarı çıkalım bakalım kapının önüne. O kadar komik oluyor ki arkadaşlar. Nereye gidersem böyle, e, kırk kişi birden geliyorsunuz da çok kalabalık böyle bir ordu gibi olduk. Gerçekten güzel oluyor. Hepinize şimdi yazdım video sonu yanıma gelin diye. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla Adopt Me gelsin istiyorsanız ki biliyorum en sevdiğiniz oyunlardan birisi bu. Like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.